Merhaba arkadaşlar, benim adım Zhao. Khanate Gaming'e hoş geldiniz. Yeni bir Turbo Dismount bölümüyle karşınızdayız. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Biraz daha eğlenmenin zamanı gelmişti. Köylü Şevket Efendi o gün otobana çıkmaya çalışıyordu. Şevket Efendi, lütfen dikkat edin Şevket! Şevket abi teröre kurban gitti. Kendi yarattığı terördü. Şevket abinin muhteşem sürüş teknikleriyle karşılaşmıştık. Şevket abinin gözünden göre. Şevket abi gözünün balını yiyeyim. Şevket abi. Şevket abinin traktörünün muhteşem gidişi. Zengin iş adamının oğlunun motosikletten yaptığı cambazlıkları görüyoruz. Otobana niye çıkmaya çalışıyordun? Niye bu şekilde özellikle? Kamera sapıttı. Woo! Hummer'lar tarafından parçalandı. Geriye sadece bunlar kalmıştı. Böyle fazla basit gelmişti. Evet, her şey bir rampadan daha güzel. Böyle bir rampa attık. Master Joe! Joe! Rampalarda bir sakatlık var, yere oturmuyor. Rampa uçuyor. Fizik kurallarında bir sıkıntı var arkadaşlar. Tır şoförü Şevket Efendi'nin hikayesini görüyoruz. O gün sanayi bölgesine hızlı erişim için tren yolunun olduğu hem zemin göçükten geçmeyin. <laughs> Trenler iç içe geçebiliyorlar. <laughs> Trenlere ne oldu orada? Şevket Efendi neredesiniz Şevket abi? Şevket abi. Şevket abiye pek bir şey olmadı. Hı. Biraz şey oldu. Aşağıya kadar hızlı çekim. Ya da bir yavaş çekim yapalım. Buradaki trenlerde bir şey oluyor. Dın dın. <laughs> Ne olduğunu anlayamadık. Şevket abinin tırının rüzgarından etkilenen trenler ne yapacaklarını şaşırdılar. Dokun, yani bir dokunmakla birlikte uçmuş gitmiş. Şevket abiye ne olacağını görüyoruz. Şevket abi ilk hammer darbesiyle <laughs> birlikte kamyon dorsesine çarparak gidiyor. Şevket abi bacağım gitti. Kolmuş hatta. Kolun gidiyor Şevket abi. Şevket abi umursamıyordu.
Şevket abi yoldan kazıyacaklar mı? Şehre fazla yolu düşmeyen Şevket, çiftçi Şevket, o gün markete gitmek için hem zemin geçitten geçip çevre yolundan şehre devam edecekti. Şevket abi, muhtar Şevket abinin kolları. Oo! <laughs> Parçalar gökyüzünden dökülüyordu. Şevket abinin nerede olduğu meçhul. Şevket abiye ne olduğunu görüyoruz. İlk atlayışta Şevket abinin halini göreceğiz. <laughs> This is Sparta. <laughs> Şevket abi ne yapıyorsun Şevket abi? Yine içtin değil mi? Şevket abinin bilekleri gevşek. Ayaklarını da betona gömmüşler sanki. Şevket abinin traktörü hız kazanmış gidiyordu. Güm. Orada ne olduğunu tekrar görmemiz lazım. Yavaş çekimin yavaş çekimindeyken bile aşırı hızlı gidiyordu. Şimdi burada trenler ne yapacak? Şevket abinin dramatik hikayesini görüyoruz. Traktör öyle bir uçtu ki. Şevket abi şeyin uçuyor, bir şeyin uçuyor orada. Ayağın uçuyor. Şevket abi bana mısın demeden gidiyor. Ve <laughs> Strike! Bütün lagutlar devirdi. Adı her neyse. Belki bu bir an unuttum adını. Ve ikinci bir darbe gelmişti. Şevket abinin vücudu tamamen mahvolmuş durumda. Ulus'a giden dolmuşun hikayesini görüyoruz. <laughs> Yine trenlere bir şey oldu. Güreş darbesi gibi. Oo. <laughs> Ulus dolmuşu havalarda dolanıyor. Pursak bayisinden çıkan U P S kargo o gün gecikmişti. Hızlı olması gerekiyordu ve hızlı düşünmesi gerekiyordu. <laughs> Fazla hızlı düşünemedi. Kargo elemanı Şevket yok edildi. Kargo aracı gördüğünüz gibi trafiğe hiç işaret vermeden <laughs> çıkmıyordu. Şevket Bey kolunu ve ayağını kaybetti. Şevket abi yapma. Daha yaşayacağın çok şeyin vardı Şevket abi. Şevket abi yerlerde sürünüyor. Hummer şoförü durmaya çalıştı fakat Şevket Bey'in kafasını <laughs> kopartarak durabildi. Şevket abinin son durumu bir yığın olmuştu. Pazartesi sendromlu adamı görüyoruz. Yeter bıktım. Yeter lan bıktım pazartesilerden diyerek gidiyordu. <clears throat> Fakat ondan da bıkanlar vardı. Alevler içerisinde uzaklaştı. <laughs> Bu nasıl bir duruştur arkadaş? Yeter diyen ofis elemanının tekrar hikayesini görüyoruz. Bu seferki değişik bir ofisten.
<laughs> Hızlanması hiçbir şeyi değiştirmemişti. Şurada başı ilerliyor. Kentsel dönüşüm için hızla yola çıkan büyük yıkıcı zımbırtı süratle gidiyordu. Kontrolden çıkmıştı adeta. <laughs> Bir şeyler oldu orada. <coughs> Fatma Gül yaptılar. Abi burada Fatma Gül oldu. Hamurlu vatandaş <laughs> zinciri orada bir şeyler alıyor arkadaşlar. Fizik kuralları orada işlememeye başlamıştı. Fizik kuralları burada işlemeyince durum felaket olur. Çarpmadan zincirlere bir şey oldu orada. Michael Bay filmi. Yeni Transformers. Hmm. Şevket abinin durumunu görüyoruz. Şevket abi aracından fırlamış vaziyette gidiyor. Çok şık bir şekilde düşüyor. Aa, ben şuraya doğru düşeyim ya. Ben buraya düşüyorum ya. Burası iyiymiş ya. Ayağa çarptı ve yerler çatladı. Böyle biraz hızlandıralım. Yıkıcı araca gelen dozerler giden hamurlar vuruyordu. <laughs> Yıkıcı araç takla atmaya çalışıyor. Olimpiyatlara katılmaya kararlı olan araç. Ding ding, ben bisiklet sürecek yaştayım. Markete gidiyorum şimdi. Bir yangın ihbarı alan Şevket Bey hemen itfaiye aracıyla yola çıkmıştı. Kendisi çok kendini işine adamış bir adamdı. <laughs> Gitti. Ve otobanda büyük bir katliam yarattı. Fakat gideyim de her türlü pisliğin içine karışayım diyordu Şevket abi. İtfaiye aracıyla yola çıkmıştı. Ve mancınık gibi fırlatıldı. Şevket abinin kalan parçalarını yolun sonunda bulabiliyoruz. Kafasını ne yaptınız? Abi burada bir kafa eksik. Bulduk gibi. Şevket abinin başını bulana beş bin dolar. Ha, Şevket abinin başı. Şevket abi ne yapmışsın ya? Şevket abi daha kontrollü gideceğine söz vermişti. Bütün departmanı o temsil ediyordu. Yapılacak çok iş ama az zaman vardı. Ama bu onu durdurmadı. Ama durdurdu. <laughs> Bu ne böyle bir bacak kalmış. Şevket abi kulak implantına dönüşmüştü. Şevket abinin kazası bütün itfaiyecilere ve bütün sürücülere emsal olsun diye izletiliyor.
Aşırı hız yapan Şevket kontrolündeki araç ilk iki yolda iki şeritte kurtarmaya çalışırken üçüncü <laughs> şeritte daha da bir beter hale getirildi. Ee, Hummer tarafından ezildi. Zaten bu önünde kar küreyen zımbırtı olan Hummer'lar tarafından eziliyor. Arkadaş bunlar bizim baş düşmanımız herhalde ya. Şevket abinin başı tekerleğin altında kalmıştı. Şevket! Evet, bugünlük de bu kadar. Bugün de Turbo Dismount'ta biraz eğlendik. Biraz yorgunluğumuzu attık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer bunların devamını görmek istiyorsanız bize abone olabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.